Hocam ne yapıyorsunuz?
<laughs> Dalından dut yiyorum. Dalından dut yemek tabii artık fantezi oldu pek çok kişi açısından. Ama dalından dut yemenin eğitimle de bir ilişkisi var. Şimdi burada sen bizi yakaladın ama yaptığım şey aslında bir eğitim faaliyeti diye üstünü örtmeye çalışayım. Çünkü çocuklar bir meyveyi ve sebzenin kaynağını artık çoğunluk görme şansı yok. Yani hepinizin bildiği bir şey var belki. İşte İsviçre'de çocukların inekle alakalı resim yapması istendiğinde büyük çoğunluğunun inekleri mor şeklinde çizdiğini biliyoruz burada. Peki çocuklar besinin kaynağını bilmezlerse ne olurlar? Yani dutu dalında görmezlerse, karpuzu yerde görmezlerse, çileği ağaçtan bitiyor görürlerse ne olur? Belki bir sadece bilgi hiçbir şey olmaz diye düşünebilirsiniz. Fakat esasen bir şey oluyor burada. Emekle yemek arasındaki ilişki ne kadar uzun olursa, emekle yemek arasındaki bağlantı ne kadar koparsa kişi aslında gitgide plastikleşiyor, soyutlaşıyor burada ve bu da insan arasındaki ilişkilerin aynı zamanda bozulmasına sebebiyet veriyor. Yani bu sebeple mutlaka çocukların, mutlaka eğitimcilerin çocukla emekle yemek arasındaki bağı azaltacak şekilde tabiatla, toprakla, tarımla ve emekle bir araya getirmesi önemli diye düşünüyorum.